Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Defne ve bugün <coughs> böyle bir başlangıç yaptık ama P K X'e girer girmez anlatırım. Şu an girdim. Şu an karşınızda Damla var gördüğünüz gibi.
Merhabalar arkadaş.
Bize bakmıyorsun kanka.
Ne?
Bize bakmıyorsun.
Biliyorum.
Şimdi merhabalar de.
Merhabalar. Merhabalar arkadaşlar. Ben Damla. Lütfen benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Defne'nin videosuna bugün dahil oldum. İkin, ikinci işte shortlarda da davet olmuştum. Fakat videolarda ikinci kez videosuna dahil oluyorum. E, shortlarda çok
Bugün tek renkli saklambaç videosu yapıyoruz. Mesela rengimiz beyaz, siyah, kırmızı, sarı, yeşil, mavi, mor ya da pembe olabilir.
Tamam. Giyinmeye başlayalım o zaman.
İlk önce hangi rengi istiyorsun?
Ben pembe istiyorum.
Dam, damla Damla pembeyle başlıyor. <coughs>
Pembe giyineyim mi şimdi?
Ben de o zaman ne alayım? Ne alayım? Şimdi yorumlarda yazın ama ben şu an kırmızıyı alacağım. Ve o zaman başlayalım.
Ben giyinmeye başlıyorum.
Damla şurada giyiniyor.
Pembe benim.
Ben de şurada giyineceğim. Dans ederken yapmak çok eğlenceli. Şu an kırmızı aldığım için ilk önce kır,
Boyun rengini değiştireceğim ben.
kırmızı ten rengi. Senin, senin de o zaman ya bence ten rengini değiştirmeyelim. Çok garip olur.
Ama saklanmak için ideal. Kendime pembe bir yüz seçmeliyim. Bu arada arkadaşlar demek demek olsun ama kopya demek olsun yani. Yani diyebiliriz.
Benim yüzümde kırmızı olması gerek.
Ee,
O yüzden yok ya, bu çok kötü oldu. Yok.
şimdi bir saçı pembeye boyayayım mı diye düşünüyorum ama boyamayayım. Çünkü mesela Wednesday'in saçını pembeye boyadığımda geri siyah yapmak es eski rengine dönmüyor arkadaşlar. E, bunu da yapmayacağım. E, bunun çünkü yarısı pembe.
Arkadaşlar ben yüzü bulamıyorum. Kaldım böyle.
Arkadaşlar şu an...
Şu pembe saçımı yapsam. Şu pembe saç da çok demode oluyor. Şey normal güzel bir şey yapalım.
Neyse ben yüze atlayacağım.
Kahverengi.
Sonra bir şekilde bulurum.
Elimizden geldiğince kendi rengimizi yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Elimizden geldiğince hem
Bu arada kostüm kullanmak yasak.
kostüm kullanmak derken
Kostüm kullanmak demek yani bütün kıyafeti bir kere de alamazsın. Her şeyi ayrıntılı yapman gerek.
ne?
Ay.
Ben şöyle pembe bir şey bakayım. Aa, bu çok güzel.
Öf, ben çok zor bir gün olacak. <clears throat>
Benim, benim için de, çünkü ben pembe bir şey bulamıyorum. Ya, gerçi o renklerdeki şeyleri de bulamıyorum. Hı.
Dur ya, doğru düzgün bir saç bulmam gerek. Kaldım ya. Şu an
Ben şu eteği giyeyim. Pembiş pembiş olayım.
şu an bunu aldım. Do- doğruca kuaföre koşuyorum.
Aa, bir dakika. Pem, ben pembe ayrıntılar eklemek istiyorum.
Üf, nerede? Kuaför nerede? Şu an kaldım arkadaşlar. Şu an kafam çok karışık.
Bu gözlük pembe değil. Pembe olmayan hiçbir şey yapamıyoruz arkadaşlar.
Bisikletti.
Ay, pembe olmayan bir şey yapamıyoruz diyorum ya. Rengi olmayan hiçbir şey yapamıyoruz. Mesela ben pembeyi seçtim. Pembe olmayan hiçbir şey yapamıyorum.
Aynısı kırmızı içe. Bu arada sadece bu, bu sadece ilk başlık için. <coughs> Daha bir sürü şey yapacağız. Bu sadece başlangıç.
Ben e, arkadaşlar pembe pembe giyindim. Pembe tonlarıyla yapmak istedim. Çoğunlukla beni görmüyorsunuz. E, e, şu anda Defne'yi görüyorsunuz ama genellikle koyu koyu ten şey yaptım. Koyu şeyleri seçtim. Böyle koyu pembeleri seçtim genellikle ama elimden gelene kadar pembe yapmaya çalıştım. Elimdeki imkanlarla pembe yapmaya çalıştım.
Kanka sen bitirdin mi?
Bitirdim.
Kanka sen kostüm kullanmadın değil mi? Bu yasak.
Kostüm nasıl bir şey?
Kanka şu bak. Bu, bu ikisini kullanmak yasak.
Yo, ben o ikisini kullanmam.
Emin misin?
Kendi kombinimi yaptım.
Emin misin kanka?
Ama kafama bir şey ekleyebilir miyim diye bakıyorum. Kafama bir şey ekleyebilir miyim?
Ben ben şu an üstüme üstümde kırmızı bir şey var mı ya?
Pembe ne var? Şu olabilir.
Kaldım. Vallahi kaldım arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim. Hiç pembe bir tane şey getirmemişler ya da ben almamışım. Yani. Çünkü ben şu anda pembe bir tane şey bulamıyorum. Aslında P K X'de çok pembe e, kıyafet var ama şapka yok. Eldiven bakayım. E, bu eldivenler takabilirim.
Arkadaşlar ben şu an futbol e, <coughs> forma <coughs> forması giymeyi düşünüyorum.
Ben yeterince pembe olduğumu düşünüyorum. O yüzden de bitirdim diye saymak istiyorum.
Şu an şu an altıma da başka bir şey giyeceğim. Vallahi <coughs>
Defne'nin nerede olduğuna bakıyorum. Defne kuaför salonundaymış. Yanına geleyim mi Defne?
daha değil. Benim ayakkabı kaldı.
Birisi benimle sadık dost takas etmek istiyor. Sen gelene kadar ben de şu dondurma diye, diye kişiyle dostum. Bilgecan Dede diye adını koymuş. Ayıcığın adını Bilgecan koymuş ve birisiyle karşılaştım arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada illa taktığımız şeylerin içinde illa <coughs> kırmızı rengi olması gerek. Yoksa izin verilmiyor.
Evet ama ebe kim olacak?
Damla şu an ilk evi olmak istemiyor. O yüzden ben olacağım.
Ben hiç ebe olmak istemiyorum. Ben o yüzden Güneş'i davet edelim dedim.
Ha. Şu an Damla'yı sinir krizine soktuk arkadaşlar. O zaman birbirimizi görmeye davet edelim.
Sen neredesin?
Kuafördeyim kanki.
İyi, ben de geleyim. Ee, şöyle aracı, aracı.
İşte Damla. Damla bize baksın lütfen.
<laughs> Size bakıyorum ve el sallıyorum.
Damla.
Belki beni bakma olarak görebilirsiniz ama size bakmaya çalışıyorum. Bakıyorum bir dakika. Böyle giyindim arkadaşlar. Maya'nın Maya'nın kombinini giymek istedim. P K X, Maya P K X'de biliyorsunuzdur. Maya'nın kombini giymek istedim. Böyle kedili bir maske takmak istedim. My Melody kıyafetindeki saçı ve yüzü giymek istedim. Böyle arkadaşlar. Ben yeterince pembe olduğumu düşünüyorum. Ama bir de bu arada böyle işte robot, robot aynısı e, kıyafet ko-, e, kombininden böyle eldivenler giydim. Böyle arkadaşlar benimki.
Bu arada ben kullandığımız her şey bizim rengimizde olmalı.
Neyimizde?
Rengimizde.
Evet, mesela ben pembe bir eşya bakacağım. Ee, ama içinde pembe olursa da olur ama çok büyük pembe olması lazım.
Bu arada yiyebileceğimiz şeyler de illa bizim rengimizde olması gerek. Mesela bunu yiyebilirim.
Aynen. Ben şey, şey buldum. Ben pembe bir tane süpürge buldum arkadaşlar. Bu pembe. Yani şeyim.
Haber almış mı babasından Damla? Anneanne, videodayız, video. Evet arkadaşlar, minik bir kesintiden sonra geri döndük. Bu arada şu an çok...
Ben pembe bir tane yemek buldum.
Ben pembe yemeğimi yedim. Pembe yemeğim diyorum. Bu arada ben bunu bir... <coughs>
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bu video daha çok böyle yirmi dört saat kendi rengimizde rutin gibi bir şey olacak <laughs> bence. Çünkü yemek falan yiyoruz kendi rengimizde. Yani o yüzden ben bu videonun ikinci adını bu istiyorum. Bu sanıyorum.
Benimki paketi kırmızı, yüzden öyle yerim.
Benimkinde hem paketi hem de içinde şey var. Gerisi mavi ve beyaz.
Hadi o zaman dışarı gidelim ve başlayalım.
Şunu yiyeceğim.
Damla'yı bekliyoruz arkadaşlar.
Bir dakika. Hı, buradasın.
Tamam. Şimdi eğer kendi renginizde araç varsa lütfen onu kullanın.
Benim var mı bir?
Ben vallahi şu an kırmızı.
Ama içi pembe, pembemsi bir şey olan bir araç var.
Göster kanka.
Bu, bunun içi pembemsi olduğu için bunu kullanabileceğimi sayıyorum.
Evet.
O yüzden de içi pembemsi morumsu bir şey olduğu için, pembemsi olduğu için bunu kullanıyorum arkadaşlar ben de.
O zaman biz de böyle kanka sen de gel, böyle ortalara doğru gidelim.
Takılacağız. Evet. Ve illa kendi rengimizi yapmak zorundayız arkadaşlar. Bu tek kaç kullanıyorum.
Evet, çıkalım. <coughs> Hazırsanız saklambaç videosu başlasın. Çocuklar bu arada e, <coughs> yirmiye kadar sayıyoruz ve sobeleme yerimiz burası oluyor. Kanka sen de gel.
Bakayım.
Bak.
Ha, bura, bu robotun önü.
Bak şurası ebeleme yeri.
Dur göremiyorum. Nereye gitti? Şu anda ben de... Ha, burası.
Yani derin, e, minik derenin yanında diyebiliriz.
Tamam.
Çocuklar ben sayarken Damla saklanıyor tabii ki de. bir, iki, üç, dört. Siz görüyorsunuz, ben görmüyorum. Damla nereye gitti hiçbir fikrim yok. Şu an meraklıyım aslında. Çok meraklı.
Evet, ben de meraklıyım.
on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi.
Dur, saklanamadım pembe bir yere ya.
Samsung.
Pembe yere saklanamadım.
Şu an saklanabilirsin ama seni bulmaya geliyorum.
Pembe bir yer
Vallahi şu an kırmızı yer var mı bile bilmiyorum. <clears throat> Şu an pembe yerlere bakıyorum derken pembe yer var mı ya burada? Kim bilir de Damla nereye saklandı? Hiçbir fikrim yok gerçekten. Üf, siz gördünüz nereye, ne tarafa gittiğini ama ben görmedim. Oo, bu zor bir video olacak.
gördüklerine emin misin?
Evet.
Senin senin şeyine gidiyorlar. Senin şeyine
Hayır, ek- ekranı sana doğru çevirdim. Ben de gözlerimi kapattım o sırada.
şunun üstüne. Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Şu an bambaşka <laughs> bir yerde Damla ve ben şu an... Anne iyi misin? İpucu vermek yasak. Bu yüzden nerede olduğunu hiç ama hiç bilmiyorum. Arkadaşlar şu an bambaşka bir yerdeyim. Damla'nın burada olabileceğini düşünüyorum. Gördüğünüz gibi bir yere uçuyorum şu an. Şu an aşağı modunu aldım neden yaptımsa. Ama Damla gerçekten buraya saklandıysa çok akıllı bir yere saklanmış.
Ay düştüm ya.
Da
Öf, düştüm ya.
Damla düştüm diyor arkadaşlar. Şu an olduğum yerin ona uygun olduğunu düşünüyorum.
Aa, şurası var.
Damla, şu an Damla'yı çok merak ediyorum arkadaşlar. Bir iniş yapalım.
Şuraya gitmeye çalışıyorum ama gidemiyorum.
Aletimden indim arkadaşlar. Damla, Damla'ya sesleniyorum. Şu an e, sobelemeye çalışacak. Ben onu bulmaya çalışırken.
Sobelemeye çalışamıyorum çünkü çıkamayacağım bir yerdeyim.
Ee, ama sobe, sobelemek yarışım yarışma sobelemezsen hiç bitmez ki.
Biliyorum ama çıka-, çıkamıyorum.
Arkadaşlar Damla'nın nereye gittiğini yorumları yazar mısınız?
Hayır, yardım yok arkadaşlar.
<laughs> Ben istiyorum arkadaşlar. Çünkü onu bulamıyorum ve tedirgine girdim.
Ay, şöyle dolanırsam iyi olur.
Arkadaşlar şu an şu an nerede olduğunu çok merak ediyorum.
Ay, düştüm.
Damla hiç çok gizli bir yerde olduğunu iddia ediyor. Ve ben nerede olduğunu bil- bilmediğim için hiçbir fikrim yok. Suyun içinde falan olabilir mi ya? Vallahi. Evet. Neden? Anne dur, şu an oyun oynuyorum, videodayım. Arkadaşlar ben nehrin içinde kalarken Damla'nın... Baba, annem ayçiçek yağı istiyor.
Tamam.
Sen neredesin?
Evin oradayım.
Neden arabadasın?
Arabayla geliyorum.
Ama yerinde duruyorsun şu an.
Kırmızı ışıkta.
Arkadaşlar şu an Damla'nın yerinden çıkmasını istiyoruz. Çünkü benim sıram geldi.
Hı.
Baba kapat o zaman.
Gidebilir miyim? Çıkarsın. Ne oldu?
Baba çıkar mısın?
Efendim?
Baba kapatır mısın? Evet arkadaşlar. Ya benim saklanma sıram geldi ve video çok uzadı.
Geleyim mi?
Evet arkadaşlar.
Tamam geleyim. Geleyim o halde. Halde. Ebeleme yerine doğru aracımla geliyorum. Bu da bu araçla değil.
A-
Bu arada arkadaşlar bu oyunda kazanmak diye bir şey yok. Önemli olan eğlenmek.
Doğru söylüyor kankim.
O yüzden bir sıfır diye de bir şey yok. Kazanmak diye bir şey yok. Yani takım tutmak da yok arkadaşlar. Geldim. Geldim kanka.
Kanka ne zaman geldin?
Sen gel dedim. Ben de geldim. Ben de arkadaşlar e, pembe bir pet çıkarayım.
Sen hangi pet?
Pembe bir Ben de pembe bir pet çıkaracağım.
Sen hangi?
Küçücük ayıcımı çıkaracağım.
Evet arkadaşlar. Bugün <laughs> çocukların zor dediği yere geldik. <laughs> Evet. O zaman başlıyoruz. Damla sayıyor. Ben
Ben hareket edemiyorum.
Dam, Damla şu an duvara doğru bakarak yirmiye kadar say.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Tabletim gitti arkadaşlar ama ben de devam ediyorum. on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Önüme sağ sol ve saklanmayın. Ebe, arkadaşlar şu anda aynı dünyada değiliz maalesef. Çünkü benim tabletim bir anda çıktı.
Ama gene de saymaya devam ettim. Yani arkadaşlar yani şu anda e, e, error verdi benim tabletim. Error dediğim yani çıktı P K X D'den. O yüzden yani yani e, birazcık bizim işimiz zor olacak. Ben Defne'yi davet etsem Defne benim yanıma gelecek. Ben Defne'yi ziyaret etsem nereye saklandığını göreceğim. O yüzden arkadaşlar yani bakın şu an aynı dünyada değiliz. Siz beni görmüyorsunuz ama aynı dünyada değiliz. Kanka sana da sesleniyorum, aynı dünyada değiliz şu an.
Kanka ne oldu ki?
Benim tabletim error verdiği için benim tabletim oyundan çıktı. Seni davet etsem sen benim yanıma geleceksin. Se-, seni ziyaret etsem senin yerin zaten belli olacak. O yüzden karar veremiyorum.
Kanka. Sen beni ziyaret et.
Tamam.
Çünkü saklanacağım yerin yanında olmayacağım. Kanka şimdi sen başlangıç noktasına geri dön. Ben de o,
Dur bir dakika ben gideyim.
ben de o sırada saklanma yerime döneyim.
Baştan mı sorayım?
Hayır. <clears throat> on beşte kalmıştım. Devam et.
Tamam. on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Önüm arkam sağ solum. Sobedir saklanmaya ne bedir. Seni bulmaya geliyorum. Araçla gelebilir miyiz?
İstediğin aletle gel.
Tamam. Şimdi kırmızı yerler düşünüyorum. P K X D'de de pembe olmadığı kadar kırmızı yer yok arkadaşlar. Yani o yüzden benim işim birazcık zor olacak gibi. Ama pembe daha az vardır genelden. Öyle düşünüyorum. Şimdi kırmızı yerlere
Arkadaşlar ben çok zor bir yere saklandım. Damla ta başlangıç noktasına gittiği için benim nerede olduğumu bilmiyor tabii ki de. Ama ben burada nasıl sobeleyeceğimi hiç bilmiyorum arkadaşlar. Şu an önümde kocaman bir duvar var.
önünde kocaman bir duvar var.
Ama duvar yok.
Senin
Çıkabiliyorum ama çıkamıyorum.
önünde kocaman bir duvar var. Çıkam, çıkıyorsun veya çıkamıyorsun. Kırmızı bir yerdesin değil mi?
Evet.
Kırmızı bir harita. Önünde duvar var, çıkamıyor. En akıl ettiğim şey, şey, en akıl ettiğim yer gideceğim. Acaba benim akıl ettiğim yer.
Kanka nereye gittiğini söyle arkadaşlar duysun.
Luna Park'ın oradaki P K X D yazısının arkasına saklanmış olabilir. Ama oraya uçmam lazım. Ve bu sefer bunu hayvanla halletmek istiyorum. O yüzden pembe granül şeker sultan papağanımı çıkarıyorum.
Ana düştüm.
Düşmüş arkadaşlar. Ama eğer bu yazının arkasında olsaydı düştüğünde görür, görürdüm. O yüzden Luna Park'ın oradaki yazıdan çekiliyoruz. Şu anda arkadaşlar tahmin ediyorum ki dünyada bir yerde. Yani dünyada bir yerde. Kırmızı bir yer biliyorum. Ee, belki hastanenin merdivenlere ya, yer, merdivenlerine yatmış olabilir arkadaşlar. O yüzden uzun uzun bir oraya bakacağım. Helikopter yerine geldik. Şimdi kırmızı başka bir yere bakacağız. O belki P K X'de yazısının arkasına saklanmış olabilir hastanenin oradaki. O yüzden oraya gidiyoruz. Ama orada kırmızılık gibi bir şey yok. Burası rengarenk. Fakat oranın kırmızı bir tarafına saklanmış olabilir. P K X D'nin şu anda kırmızı pastalı yerine bakıyorum arkadaşlar. Ve kırmızı tuşa da bakıyorum. Kırmızı tuşta da yok.
Şu an arkadaşlar hiç e, yani kolay ama yani garip bir yere saklandım. Yani tam tam bilmiyorum.
Evet, evet arkadaşlar, ipucu sayılır. O ipucu sayılır ama e, gene de kolay bir yer ama garip bir yer mi dedim. Ben de o yüzden bu mantığı kullanacağım. Kolay bir yer diyorum. Ama garip bir yer diyorum. Hem kolay hem de garip olan bir yer nasıl olabilir? Yoksa benim benim düşündüğüm yer mi? Ben arkadaşlar e, gölün sahilinin orada gizli bir yer bulmuştum. Sanırım oraya saklandı. O yüzden hemencecik oraya bakıyorum. Ama burası da kolay kolay bir yer değil ki. Kolay bir yer olsaydı arkadaş şey olurdu.
Arkadaşlar ben e, gördüğünüz gibi az önce Damla'yı gördük.
Kolay.
Arkadaşlar gör, görürseniz bakın.
Beni gördün mü az önce?
Şuralarda bir yerde saklı. Şuralarda bir yerde. Ve biz az önce gördük. O yüzden çok tedirginim. <laughs>
Şimdi bakalım benim düşündüğüm yerde miymiş? Aslında arkadaşlar sahilin olduğunu pek düşünmüyorum. Fakat beni gördüğüne göre sahilin oralarda bir bakmalıyım diye düşündüm. Demek ki sahilin orada bir yerde. Bir yerde. Sahilin orada da yok ki.